Ay. Neyse arkadaşlar, bugün de Dubai çikolatası satmaya başlayayım da. Oha, direkt bir müşteri gelmiş. Hemen durun arkadaşlar. Arkadaşlar biri gelmiş. Zaten direkt hemen satalım. Merhaba. Dubai çikolatası almaya mı geldiniz? Evet, ben Dubai çikolatası almaya geldim. Tamam arkadaşlar. Hemen şimdi adama Dubai çikolatası verelim. Şuradan bir tane.
Şuradan ben bir tane alayım.
Durun arkadaşlar. Dur, sormadık. Kaç tane istersiniz?
Zaten
Ben bir tane isterim. Tamam. Dubai çikolatasını şöyle alalım arkadaşlar.
ben de
Buradan veremiyorum çünkü oradan atamıyorum. Aa, gel köpüş.
anne
Arkadaşlar köpeğimiz de oldu.
alıyordu. Uzunca amcam adamı çekiyor.
Hadi al bakalım.
Şimdi polisi ben çekeceğim.
Hadi bay bay.
Şimdi
Bay bay.
bunlar ben.
Neyse arkadaşlar, ben biraz yatayım da. Oha, yeni biri daha gelmiş. Ya bu bir çok zengine benziyor. Merhaba. Ben Dubai çikolatası almaya geldim. Lan zaten biliyorum, burada sadece Dubai çikolatası satılıyor. Zaten orada da yazıyor bak. Dubai çikolatası. Heh. Ben 10 tane Dubai çikolatası almaya geldim. Biraz fazla. Şimdi vereyim abi. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane Dubai çikolatasını vereceğiz. Ya hadi be, akşam oldu artık. Dubai çikolatasını ver. Eve gitmem lazım. Hani tamam be. Al. Getirdik. Al senin olsun. Para ver. Hı, tamam. Hadi bay. Bye bye. Azıcın bir tanesini de bana bıraktı. Koyayım.
Evet arkadaşlar, Dubai çikolatası dükkanımız nasıl? Bunun için uğraştım. Burası çok güzel oldu bence. Arkadaşlar, Enderman bile Dubai çikolatası almaya gelmiş. Dur Enderman abi. Sana da Dubai çikolatası verelim. Arkadaşlar, Enderman bile Dubai çikolatası alacaksa o zaman benim Dubai çikolatalarım çok iyidir. Creeper, Creeper, Creeper. Gel sana Dubai çikolatası vereyim beleşe. Dur lan, Creeper'lar çikolatası. Oğlum bunu gel. Bunu 350 TL'ye satıyorlar. Ben sana bir tane beleşe vereceğim. Al lan. Mal. Mal Creeper. Heh. Hadi. Yersin onu. Dur lan. Ben niye canavara Dubai çikolatası veriyorum? Ver lan bu çikolatamı. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Elimde de kalmış. Ay. Arkadaşlar, çok güzeldi ve Dubai çikolatası satılır. Arkadaşlar, burası benim hem dükkanım hem de evim. Yatağım da var gördüğünüz gibi. Acaba yeni müşteriler gelecek mi? Neyse, onlar gelene kadar ben biraz hava alayım. İskelet. Dubai çikolatası ister misin? Hayır lan. İstemem ben. Tamam be. Ama bak gel. Ama ben beleşe vereceğim sana. Bu gerçek. Yani bu 350 TL oğlum bu. Sen kimsin, onu kabul etmezsin lan. Benim de bu. Benim çikolatam çok güzel. Al lan bunu. Hı. Hı. Kemiğini böyle alırım.
Ne? Al bakalım Creeper. Lan ben az önce sinirden uçmayı mı öğrendim? Oh my god. Hı, çok yüksekteyim arkadaşlar. Kurtarın beni. Dur lan. Hiçbir şey olmadı. Uçuyor. Spiderman mi oldum lan ben? Oha lan. Duvarlardan tırmanabiliyorum. Arkadaşlar Spiderman oldum galiba. Şaka şaka, Spiderman asla olamam. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Kar yağıyormuş. Dışarıya baktım. Çıldırdım. Kurt musun lan sen? Dur lan. Şimdi ayarlar. <laughs> De şimdi bir delilik yapacağım. Hayatı <laughs> Aa! Bismillah. Aa! Öldürürüm oğlum. 2 XP mi? O zaman herkes ölecek. Vay! Dubai çikolatası satmaya başladım arkadaşlar. Ama artık hiç kimse gelmiyor. Ya ne oluyor bilmiyorum. Oha. Hayalet kapı. Oh my god. Dubai. Dükkanımın patlamasını istemiyorum. Pis Creeper, seni öldüreceğim. Sen bunu hak ettin. Dubai çikolata dükkanımı mahvediyordun lan. Az kalsın mahvediyormuş. Ben niye hayatta kalmak yaptım ki lan ben bu oyunu? O Creeper gerçekte olsaydı var ya. Ama bir tekmeyi koyardım. Dükkanın patlanma. Mini minnacık yeri. Yani bir şey olsa bile adamı öldürür. Yani mini minnacık bir çizik bile olsa, çikolatalar eriseydi adam fena olur.
Evet arkadaşlar, bir videomuzdan da sonuna geliyoruz. Bu tarz Minecraft videolarının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Az önce sen benim dükkanımı patlatıyordun. Durun arkadaşlar. Bir saniye. Hemen kapatacağım. Kaçma lan, gel buraya. Gel lan buraya. İki vuruşluk öldü lan. Bay bay.